TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Yine bir ekran kartı incelemesiyle birlikteyiz.
Evet.
Murat, MSI
Twin frozr Gaming. Overclock Edition 760 GTX 760.
GTX 760, yine Nvidia tarafındayız.
Evet, Nvidia'dayız.
Bu mu söz konusu kart?
Budur. <laughs>
İki tane kocaman fan görüyorum.
Evet.
Zaten bütün kartı <laughs> onlar <laughs> kaplamış.
Şimdi bak elimde referans tasarım var. Bu referans tasarım, bu da 760, ikisi aynı şey.
Evet.
Şurası zaten boş, yani burası fana gidiyor.
Evet.
Bu kart aslında bu kadarcık bir kart.
O kadar bir şey.
Ama bu kart arkasını çevirdiğin zaman full PCB, yani öyle bir küçülme falan yok.
Evet, bu
Bunda tam tersi büyüme söz konusu.
belli ki MSI'ın
Kendi tasarımı.
tasarım çalışması. MicroStar zaten şey var. Hani bakıyorum Nvidia'nın kodu falan var mı diye, yok. Bunu MSI kendi tasarlamış. Böyle kocaman bir 760 yapmış.
760. Şimdi 760'ın ne özelliği var? 760 şu aralar böyle bir fiyat performansı oynayan bir ürün.
Evet.
Biraz da fiyatlarında da bir son zamanlarda bakıyorum bir geriye doğru gidiş de var. 750 Ti geldi biliyorsun. Onun bir altına.
Evet.
Bir üstünde tuhaf bir şekilde 660 Ti var. Yani isim düşük model gibi gözüküyor ama baktığın zaman shader'larına falan üst modeli aslına bakarsan. Bu ortada 200 doların üstündeki biraz 200-250 bandında geziyor bunlar genelde. İyi bir kart ama tabii bir referansın üzerine inşa edilmiş kart var. Bir de bunun gibi özel kartlar var. Şimdi 760 tamam iyi güzel de bunun üstüne yani sen mesela şöyle bir şey isteyebilirsin. Yani benim ekran kartım iyi overclock etsin. Bir başkası der ki ya benim ekran kartımda çıt çıkarmasın, hiçbir şey duymak istemiyorum.
Evet.
Böyle kartlar ona yorum getiriyor işte. MSI'nin bu çözümünün özelliği sessizliği aslında. Overclock Edition denmesine bakma. Tamam öyle overclocklu geliyor da benim hani bütün testlerim sonucunda ortaya çıkan şey şu oldu. Bu kartın sesini duymuyorsun. MSI onu başarmış. Her şeyden benim için önemli olan o.
Şimdi iki tane kocaman fan var. Bir heat pipe var ki hani bu kadar kalınlığı hiç görmemiştim.
Evet. <laughs> Evet.
Bu 1 santim falan mı kalınlığı acaba?
Valla bayağı iyi.
Bilmiyorum. 8 milim falan mı? 6 milim falan genelde heat pipe'lara alışığız. Dolayısıyla bu kart sessiz soğutulur. Bu fanları düşük hızda çevirirsin.
Evet.
Zaten kocaman fanlar. Arka tarafta soğutucunun bütün kart boyunda da soğutucu var. Yani ısı dağıtıcı modülü, metal kısmı kart boyunda.
Kart boyunca soğutucu. Evet. Doğru.
Bunu dediğim gibi sessiz soğutulur. Normalde çünkü şu fan yetiyor 760'ı soğutmaya ve bu hani Nvidia'nınki birazcık uyduruk da bir soğutucu tasarımı.
Tabii.
Çünkü mesela şurada böyle bir anlamsız boş bir sırf fan çıkıntısı var.
Tabii.
Soğutucu kısmı burada. Hava buradan harekete geçiyor da buradan geçiyor falan filan. Bu daha direkt üfleyen bir çözüm.
Doğru.
Kart çok uzun olduğu için galiba bir desteklensin diye bir metal bir iskelet yerleştirilmiş.
Ya buna soğutucu diyenler olmuş Levent abi. Ama bu soğutucu değil. Yani belleklerin üstünde temas ediyor doğru ama sonuçta bu taraf açıkta.
Değil. O hatta önde bile bazı bellekler açıkta.
Önde de bir tanesi açıkta, evet.
Onun amacı bellekleri soğutmak değil. Hani belleğe değdiği yerde araya termal ped koymuşlar.
Değil değil. Evet.
Tamam ama o bence karta, bu uzun kartlarda bir süredir bunları görüyoruz. AMD'de de görüyoruz. Uzun kartlarda karta bir destek olması için metal bir böyle bir iskelet, bir destek sağlanıyor.
Doğru. Hı hı. Şimdi abi bunun fanları normal fan değil. Şimdi çift fanlı tasarım bizim yabancı olduğumuz ya da başkalarının kullanmadığı bir şey değil. Herkeste var artık.
Evet.
Standart gibi bir şey oldu. Fakat dikkat ettiysen MSI'nin tasarımında hem şu blade'lerin sayısı fazla hem de uçları kıvrık.
Evet.
Şimdi kendi patentli tasarımlarıymış. MSI'nin iddiası şu. Diyor ki benim fanlarım düşük RPM'de bile yeterince hava üflüyor. Dolayısıyla hem iyi soğutuyorum hem sessiz soğutuyorum.
Evet.
Test ettik, konuşacağız. Bir de bu tasarımın toz tutmadığını iddia ediyor MSI. Onu tabii deneyecek şansımız olmadı. Yani o kadar uzun <laughs> çalıştıramadık ama hani onu da özellik listesinde sayayım.
O kadar çalıştıramadık.
Şimdi şöyle bir genel olarak bakalım abi.
Evet.
Bir defa GTX 760 olduğunu söyledik. Çok konuştuk bunu biz. GK104 28 nanometre. Şimdi bunun CUDA hızı biraz farklı. Öncelikle 1152 tane CUDA çekirdeği var. Şimdi normalde saat hızı 980 MHz 760'ın. Bunun abi 3 tane çalışma modu var. Bir silent mod diyor.
Tamam.
Silent olunca referans tasarımla aynı hızı 980.
Tamam.
İki tane de bir gaming modu var, bir de overclock modu var. Şimdi
Nasıl seçiyorsun bunları?
şey var. Bir tane ufacık aplikasyon yazmışlar, uygulama yazmışlar. Windows'ta çalıştırıyorsun. 3 tane seçenek zaten çıkıyor. Basıyorsun, geçiyor.
Seçiyorsun. Tamam.
Kutudan çıktığı zaman onu yüklemezsen benim test sonucuma göre gaming modda çıkıyor. Overclock modda çıkmıyor.
Tamam.
Ondan not olarak söyleyeyim. Overclock modunda abi 1085 MHz'e yükseliyor. CUDA çekirdeklerinin çalışma frekansı ama boost olarak da 1150. O da ikisi birlikte artıyor yani.
Tamam. Evet.
Gaming modunda 1020'ye 1085, biri normal hızı, biri boost hızı.
Tamam.
Silent modda da 980'e 1033 boost hızı. Dolayısıyla burada sen mod seçerek bunu hiçbir şeyle uğraşmadan, ince ayarlarına girmeden kendiliğinden overclock etmiş oluyorsun. Ben testlerimi iki şekilde yaptım. Bir gaming mod, bir overclock mod. Sonuçlarını görecekler, biraz sonra konuşacağız. Bunların dışında 6 GHz belleği var. Belleklere dokunmamış MSI. Onun kendi hızında çalışıyor. Yani referans hızında çalışıyor.
Şimdi 760'ın Nvidia tarafından açıklanan şey 170 watt güç. Bizim de testlerimizde hatırlarsan bir sistem toplama rehberinde buna benzer bir sonuç yakalamıştık.
Evet.
Ama şurada kartta dikkat edersen bir tanesi 8 pin. Şimdi bunlar normalde evet 6 pinin her biri 75 watt sağlıyor.
Burada iki tane 6 pin.
Bir 75 de buradan PCI Express'ten sağlıyor. Bu kartta 8 pin olduğu anda bu 150'ye çıkıyor. 150, 75, 75.
Tamam.
Yani 300 watt. Bu kart canı isterse 300 watt çekme potansiyeline sahip. Çekiyor mu dersen çekmiyor da hani öyle.
Tabii.
Çünkü bunun şimdi Afterburner diye bir yazılımı var. Onu da göstereceğiz biraz sonra. Her şeyini oynayabiliyorsun. Bütün voltaj ayarlarına kadar.
Evet.
Hiçbir sınır yok.
Afterburner'ı biz daha önce görmüştük, beğenmiştik ama dediler ki Afterburner herkes kullanabiliyor.
Evet, çok güzel yazılım.
Onu da haber vermiş olalım. Güzel bir yazılım. Eğer herkes kullanabiliyorsa çeksinler, kullansınlar.
Hı. Çok başarılı.
O zaten MSI'ın satın aldığı bir yazılım.
Evet.
İş görüyordu. Genelde üreticilerin kendi yaptıkları yazılımlardan zaten çok bir şey çıkmıyor. Ama böyle dışarıdan aldıkları zaman daha işe yarar şeyler olabiliyor. Bu siyahlı kırmızılı tasarım birazcık MSI'da şey oldu galiba.
Gaming'in simgesi işte.
Simgesi oldu değil mi artık?
Evet, aynen öyle.
Kaç gigabyte bunun belleği?
D2 DDR5.
2 gigabyte. Evet.
İki tane DVI'miz var ön tarafta. Bir tane HDMI, bir tane de DisplayPort. Bunlar da çıkışlar.
Tamam. VGA için zaten dönüştürücü çıkıyordur kutusundan. Hala kullanan varsa ki vardır.
Hala kullanan
Vardır. Dönüştürücüyle halleder.
tabii.
SLI desteği var. İki tane köprü var.
Evet, çift köprü. Yani istersen quad yap.
Evet.
Ama hani quad, SLI falan onlar biraz daha böyle fantastik senaryolar.
Evet.
Normal SLI'ni yaparsın.
Bu PCB yani baskılı devre 4 GB'a da uygun belli ki. Ama şu anda 2 GB.
Yani pek oralara bulaşmıyorlar. 5 tane heat pipe soğutuyor abi. Üstünde çalışıyor. Şimdi
Tamam.
performansına biraz sonra hani buraya şeyimizi de getireceğiz. Hani sisteme de takacağız bunu. Şöyle söyleyeyim. Fanları 2800 RPM'de dönüyor Levent abi. Testlerimizde maksimum 2800.
Maksimum.
Benim test sonuçlarımı istersen kasaya takınca hani fan da dahil konuşalım.
Tamam. Peki. Tekrar hoş geldiniz. Sistemi kurduk.
Evet Levent abi.
Biz öne geçtik bu sefer.
Evet, mecburen. Çünkü kasaya koyunca <laughs> şimdi Levent abi bu test sistemi aynı zamanda.
Büyüklüğünden.
Şöyle hemen hızlıca geçeyim. 4670K kendi hızında çalışıyor.
Tamam.
i5. 16 GB bellek SSD'miz var. 750 Watt güç kaynağı besliyor Seasonic'ten. Onun haricinde her zaman olduğu gibi ViewSonic 2560'a 1440 monitör.
Bunlar bir de işlemcimizin sıvı soğutması var. O da sessizlik avantajıyla biraz MSI'nin sesini varsa daha duyacağız.
Ne o soğutma ne?
Bu sıvı soğutma abi bu Silverstone'un Tundra serisinden 03. 02 pardon.
240 milim, 24 santimlik radyatör var.
Evet, çift fan.
Çift fan. Biz daha önce Cooler Master incelemiştik. O tek fanlı ekonomik modelde.
Tek fanlıydı.
Bu daha iddialı bir şey belli ki.
Daha iddialı. Bunun da incelemesi yapılacak zaten.
Bu oyun kasası mı bu? Ne kasası böyle?
Bu Aerocool'un GTS, evet Black Edition. Bu hobici kasası diyelim biz buna. İstemediğin kadar fan. <laughs> Fan kontrolcüsü.
Bunların hepsi disk çekmecesi.
Disk yuvası. Evet.
Ha, bunda takılıymış, dur çalışan şey.
<laughs>
Disk yuvaları.
Evet.
Şunlara da takarsın. 5 çeyrek yuvalarına da bir şeyler takarsın icabında.
Tabii tabii takılır. Test sistemi bu.
Güzelmiş, büyükmüş.
Bu da MSI ekran kartımız içeride takılı.
Takılı durumda, çalışır durumda.
Evet, bütün bu testler burada yapıldı. Her şey burada yapıldı. Yani şey anlamında da bütün sıcaklık testleri falan da burada yapıldı.
Evet.
Şimdi Levent abi 760'ın zaten biz şeyini çok konuştuk, performansını.
Evet.
Bu ekranda yani bu monitörde bile 2560'a 1440'ta bile oynatabildiği birçok oyun var.
Doğru.
Full HD'de ama her şeyi bir de yüksek performansta oynuyorsun. Yani Full HD'de 60'larda oynadığın şeyler bu çözünürlükte biraz daha düşüyor. İşte 40'lara 30'lara geliyor ama oynanabilir.
Evet.
Biz de zaten şunu da söyleyeyim. Bu monitörü kullanmamızın tek sebebi ekran kartı zorlansın istiyoruz. Yani ben orada 120 FPS görmek istemiyorum.
Evet.
Ekran kartı zorlansın. Görelim bakalım.
Gücü ortaya çıksın.
Gücü ortaya çıksın. Şimdi benim yaptığım testlere göre abi. Şimdi önce performans testlerinden konuşalım. Şimdi dediğim gibi iki tane 2560'a 1440'ı baktım ki kaldırıyor. Orada yaptım. Gaming mod ve overclock modları ayrı ayrı test edildi. Şöyle söyleyeyim. Çoğu oyunda bu overclock modu mucizeler yaratmıyor. Yani
Değmez mi kullanmaya?
3-5 FPS ancak. Dolayısıyla şu var. Şöyle bir bedavalığı var. Fan sesini yükseltmediğini gördüm. Benim için önemli olan oydu.
Tamam.
Dolayısıyla yapılabilir. Güvenli. Hiçbir zarar yok. Sen de istersen kendi uygulamalarını çalıştırabilirsin. Kendi overclock değerlerini bulabilirsin.
Tabii.
Ama yani benim tecrübelerime göre hiçbir zaman böyle bir 20 FPS artış sağlamıyorsun. Böyle bir seni 30'lardan 60'lara çıkaran bir artış sağlamıyorsun.
Ölüyü diriltmiyor.
Ölüyü diriltmiyor. Bu biraz daha şeyde önemli. Hani bazen ekran kartları birbirlerinin kırpılmışı oluyor ya.
Evet.
Hani kırpılan kısmı açabiliyorsun bazen. İşte onlar tamam, onlar bir şeyler veriyordu da saat hızlarıyla oynayarak pek bir şey elde edilemiyor. Ama burada sonuçta bedava overclock modu. Bence kullansınlar.
Yani bedava şey. Şimdi ekran kartı, standart bir ekran kartı alıp üzerine 70 dolarlık soğutucu alıyorsan overclock yapmak için hata yapıyorsun. Çünkü Çok para harcıyorsun.
Evet.
Çok sınırlı bir dönüş için. Ama burada zaten soğutucusunu falan iyi takmışlar. Dolayısıyla kullan.
Hı hı.
Bir zararı yok.
Hiçbir zararı yok.
Evet.
Daha da iddialı olmak istiyorsan voltaj değerlerine kadar sana oynama değeri imkanı verdiği için oynarsın.
Oynayabiliyorsun.
Yani yine bir hobi maksatlı aslına bakarsın.
Evet. Evet.
Ekran overclock hobisi olanlar için MSI her şeyi koymuş.
Zorlamak istiyorsan. Evet.
İsterse işte dedim ya 300 Watt'a kadar da güç çekiyor. Benim testlerime göre Levent abi şimdi 2800 RPM demiştim. Hiçbir zaman 1400 RPM'i geçmedi bu kasada, bu sistemde. Yani %50'sinde çalışarak hep bütün bu testleri tamamladı.
Ciddiye alınır bir ses duyulmuyor şu anda zaten.
Yok. Şu an duyduğun şey işte bizim su soğutmanın sesi, şu fanın sesi o kadar.
Hani evet, daha bir sürü şey çalışıyor çünkü içinde. Power supply çalışıyor.
Ki şu an sen işte şeyi çalıştırdın, 3D Mark'ı çalıştırdın.
Evet.
Fan devrinin
Extreme çalıştırmadım gerçi daha akıcı olsun diye.
olsun. Benim gördüğüm zaten şöyle zorlu koşullarda çalıştırıldığında 65 maksimum benim gördüğüm derece.
İyi.
Kıyaslama için söylersem benim ufak Zotac'ımda 80'leri görüyorum. O da çift fanlı biliyorsun.
Evet.
Bu çözüm kesinlikle daha etkili olmuş Zotac'a göre. Eğer istersen kendin de fan devrini ayarlayabilirsin. Ama ben sadece otoda test ettim ve otoda bile işte dediğim gibi en fazla %50'ye çıktı. En fazla 1400 RPM, hani 2000 RPM'lere gelmedi hiçbir zaman.
Evet.
Ama kendim mecburen hani duyayım bakayım dedim şunun sesini. Şunu söyleyeyim Levent abi, 2800 RPM'de dışarıdan rahat rahat duyuyorsun.
Tabii.
Ama %70'e kadar kıstığım zaman, yani 2000 RPM'li değerlerde içeride bir fan çalıştığı belli oluyor.
İki tane bir de.
%70'in altına indiğimde işte %50'lerde falan içeride ses yok.
Evet. Bence 2000'in altında tutulabilir. Çünkü iki fan var.
Bence de.
Fanlar büyük. Hiç gereği yok. Yani normal overclock'a girmiyorsan normal kullanımda. Burada zaten bir iki değer oluştu ama sıcaklık
Tabii burada yazıyor. Sıcaklık değerleri. Yani bu hem sistem monitörü işine yarıyor Afterburner, hem overclock'a yarıyor. Şimdi bak önce şu ufaklığı göstereyim. Gördün mü?
maksimum 52. Bizim bu testimizde tabii kasanın kapağı açıktı.
Tabii böyle.
Maksimum 52 derece olmuş grafik işlemcisi.
Evet. Ben de 65'e kadar zorlayabildim.
Kasanın dediğim gibi kapağı açıktı sonuçta.
Yukarıda bak Gaming Up var. Bu bunun parçası değil.
Tamam.
Ayrı çalışan bir şey. Bak Overclock modu, Gaming modu, Silent modu. Bir de şu var bak şimdi.
Hepsi bu mu?
Buna bastığın zaman fanı tam devrinde çalıştırıyor.
Soğutuyor.
Soğutuyor.
Ha, buzdolabındaki şey gibi boost modu var.
<laughs> Evet.
Onun gibi bir şey.
Bak bu son sürat çalıştığı hali.
Evet.
Sonra işte normal overclock moduna ya da gaming moduna alabilirsin. Şöyle hemen.
Sen onları değiştirdikçe şu Afterburner'daki değerler değişiyor galiba.
Evet bu sonuçta doğru.
Çünkü bir refresh ediyor. Yeni tazeleniyor.
Evet aynen öyle. Şöyle yapalım.
Evet.
Gaming modunu aldım. Bak şimdi. Senin burada canlı canlı test edelim.
Şunu apply diyeceğim. Bak %100. Yüksek bir ses değil mi?
Gittikçe daha tam zirveye çıkmadı.
Şimdi bak ne yapıyorum? %70.
Daha hala tam şeyde değil.
Şu an buldu abi. Görüyorum buradan.
Bu ses yüksek.
%70'e iniyorum.
Daha tam inmedi.
Daha inmedi. Hala inmedi. İşte şimdi buldu devrini. Kapağı da kapattığın zaman evet.
Yani bu maksimum bu olsun işte. Maksimum bu olsun.
Ama dediğim gibi hiçbir zaman buralara çıkmıyor. Bak sana işte çıktığı devrede ayarlayacağım %50'yi.
Evet. İyi.
Artık kasanın kendi gürültüsüne karıştı gitti.
Evet. Ya işte kendi meraklılar buradan kendi profillerini falan belirleyip şey yaparlar.
Tabii profil de yapılıyor.
Hani ben otoda bırakırdım ben olsa.
Dediğim gibi performansı yeterli. Overclock seçenekleri sunuyor. Sessiz. Ben bu kartı alıyorsam ne overclock için alırım ne de başka hani kurcalamak için bu kart yani benim elime geçenler için de en sessizi bugüne kadar. Benim için bu önemli.
Anladım.
Sessiz çalışıyor. Twin Frozr 4. Bunun adı bu. Yani bu soğutucusunun adı bu.
Soğutucusunun adı.
Yani ileride yani başka modelleri de var Twin Frozr'ın. Başka modellere takılı hali de var.
Evet.
Yani dolayısıyla Twin Frozr 4'ü gördükleri yerde buna benzer bir performans alacaklardır.
Anladım. Peki hediyesi ne kadar bunun?
Hediyesine geçelim.
Rakiplerine göre daha mı pahalı, daha mı ucuz?
Şimdi Levent abi ayın 10'u itibariyle Mart'ın 10'unda yapıyoruz bu çekimleri. 284 dolar gözüküyor. KDV dahil fiyatı 750 lira.
Lira.
Hı hı.
284 dolar artı KDV.
Evet.
Şimdi kur devamlı değiştiği için TL konuşmak biraz zor oluyor.
İşte bugünkü fiyatla.
Peki rakip yani 760'lar arasında bu iyi bir fiyat mı?
Abi şöyle bu özel soğutmalar arası özel soğutma istiyorsan 260 ve üzeri fiyatlarla karşılaşıyorsun.
Anladım.
Özel soğutma istemezsen 260'ın altına doğru gidiyor ama 200 dolara 760 alamıyorsun.
Evet.
Dolayısıyla orada yani bu ürünü alıyorsan, yani bu tarz özel ürünü alıyorsan bir fark ve ödüyorsun. O çok, çok normal. Bunun işte avantajı dediğim gibi overclock için bu fark ödenmez. Gidin normalini alın. Hatta normalleri de overclock oluyor zaten.
Tabii ki.
Ama bu sessizlik gerçekten MSI'ın başarılı olduğu bir konu. Benim hani sessiz sistem isteyenlere tavsiye edebileceğim bir ürün bence. Sen de gördün performansını da sesini de.
Evet.
Yani şunu da söyleyeyim ek son olarak. Bunu sessiz aldın ama sisteminin her şeyi sesliyse yine bunun pek bir anlamı yok.
Tabii sessiz bir sistem oluşturacaksan bütün parçaları tek tek değerlendireceksin, elden geçireceksin.
Dolayısıyla evet.
Çünkü en yüksek sesi olanın sesini duyarsın devamlı.
Duyarsın tabii.
Artık o da bilgisayar kuracak olanların dikkat edeceği bir nokta.
Aynen öyle.
<laughs>
MSI'ın Twin Frozr serisinden 760 Gaming Overclock Edition'da bizimkisi.
Evet.
Levent abi.
Evet, şu anda çalışıyor Batman Origins'te, Arkham Origins'te.
Ya, evet. O Arkham Origins, evet.
Peki.
Bu kadar Levent abi.
Peki o zaman başka bir sistemde görüşmek üzere.